Buram buram tüter gözümde vatan. Hüzünle yoğrulmuş zamandır gurbet. Gayri ihtiyari katlanır insan. Efkardır, acıdır, yamandır gurbet. Ah sılam, köyüm, ah memleketim. Ben burada boynu bükük bir yetim. Anaya, babaya, yâre hasretim. Ruhumu kavuran hicrandır gurbet. Hoyrat diyarların acı gerçeği, ömür törpüsüdür sabır ölçeği. Hayatın zoraki muhkem süreyi, meçhulden meçhule revandır gurbet. Çıkarır yoluma türlü engeli, ne gecesi belli, ne günü belli. Şarkılar, şiirler etmez teselli. Dudaktan dökülen isyandır gurbet. Vadenin boşlukta dolduğu gibi, çok şeyin anlamsız olduğu gibi, çiçeğin kuruyup solduğu gibi, ömrün baharında hazandır gurbet.